Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde şu an Ahmatlı Kilise'nin yanındayım. Ama Ahmatlı Kilisesi'nin videosunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Sizlere burada bir e, bezirhane var. İçerisini e, içerikli çekeceğim. Yanında da bir süslü ev var. Eğer e, vaktim el verirse o süslü evin de videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ana kameramı çevirip sizlere bulunduğum mevkiden e, yol kat ede gideceğim arkadaşlar. Bulunduğum mevki Ahmatlı Kilisesi'nin hemen yanı arkadaşlar. Ama bugün Ahmatlı Kilisesi'ni gezmeyeceğim. Daha sonra Bezirhane'ye doğru yol kat ediyorum şimdi. Sizlere bulunduğum alanı biraz daha içerikli göstereyim. Kilise camimiz de burada arkadaşlar. Gerçekten depremden çok etkilendik arkadaşlar. Rabbim bir daha yaşatmaz inşallah. Çok üzüldük. on beş gündür inanın video çekemiyorum. Psikolojimiz bozuldu. Hep içimiz karardı arkadaşlar. Ama maalesef acı gerçek. Deprem Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Orada mecbur yer küre hava alacak da üzerine yapılan binaların yapan müteahhitler maalesef depreme dayanıklı deyip satıyorlar. Ama dayanık yok. İnsanlar biz kandırmakla nereye varacağız bilmiyorum. Burada küçük bir mağara var. Burada göz göz yerler var arkadaşlar. Bezirhaneye yaklaştım şu an. Güneyde olmasına rağmen kar çok arkadaşlar. Ama kuzeyde daha fazla. Buralar biraz erimiş. Bakın benden önce gelip gezenler olmuş. Ne diyelim, ölenlere rahmet eylesin Cenab-ı Hak. Kalan yaralıları da acil şifalar ihsan eylesin. Sabır versin. Burada Bezirhane'nin artık değirmen usulü herhalde arkadaşlar bu. Bakın bu burgulu bir Ağaç. Ama ne ağacı tam bilemiyorum. Çok yüksek. Burada bezir yapıyorlarmış. Bezirin önemi çokmuş arkadaşlar. Eskiden bakın çok büyük. Yaklaşık yedi sekiz metre var arkadaşlar. Böyle şuradan da öbür tarafa geçiş var. Bulunduğum alan çok büyük. Yaklaşık yerden yükseklik şuradan hesaplarsa on metreden fazla arkadaşlar. Burada göz göz odalar var. Burada kemerden bir oda da var arkadaşlar. Kayaların bir kısmı buradan taş olarak kesilmiş, burada kalmış. Bakın hiç israf yok. Bir kısmı daha kesilmeye bekliyor ama artık sahipleri olmadığı için burada burası atıl bir şekilde kalmış, turizme kazandırılmış. Burada bir üst kata çıkış var. <clears throat> Evet. Buradan bir üst katta bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Durun bakalım şuradan çıkış var mı? Buradan biraz zorlanırım. Şu an Bezirhane'de burada burası yani eskinin fabrikası yani arkadaşlar. Artık burada dinlendiriyorlar mıydı bu göz göz yerlerde? Tahminim dinlendiriyorlardı. Buradan tabii yaş alıyor. Buradan yukarıya da bir şey var arkadaşlar. Penceresi varmış, kapatmışlar. Ha, bu o pencereden çıkamadım dediğim yerin bu tarafıymış işte. Oradan bu tarafa geçişmiş arkadaşlar. Bakın. Göz göz odacıklar arkadaşlar. Vezirhane'deyim şu an. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde muhteşem bir güzel fabrika, eski fabrika. Değirmenler, değirmen taşları bak mevcut arkadaşlar. Kocaman. Tabi burada e, bezir yaparken nasıl yapıldığını tam bilemediğim için taşların üzerinde değirmen taşı var. Ortası delik. Artık buraya bir şey koyup bunu döndürüyorlar mıydı? Nasıl sistem vardı bilmiyorum. Şurada da kocaman bir tane değirmen taşı var. Bakın. Bu bir, şu iki. Burada göz göz noktalar var. İnanın çok büyük burası. Eskinin fabrikası yani. Şurada takalar mevcut. Bakın.
Şuradan bir tandır var arkadaşlar. Ee, burada ısınmak için kullandıkları küp haliyle defineciler buraları kırmışlar. Vallahi bilmiyorum ama ısınmak için değil herhalde, küpü buraya kırmışlar arkadaşlar defineciler. Buradan basamaklardan çıkılıyor. Burada bir havuz daha oluşturmuşlar. Bayağı büyük bir havuz arkadaşlar. Artık bezir mi koyuyorlardı bu alanlara bilmiyorum. Şurada da bir bağlama kilidi var. Yani hayvanları bağlama kilidi. Buradan bu şekilde arkadaşlar eskinin fabrikasından detaylı bir video çekiyorum arkadaşlar. Buradan da öbür tarafa geçiş. Bir oda daha var. İşte gene aynı noktaya çıkıyor. Gelin bakalım. Biraz da süslü eve doğru yol kat edelim. Yani gerçekten esrarengiz arkadaşlar. Şuradan da bir tarafa geçit var. Bezirhaneden manzaralar böyle. Eskinin fabrikasından çıktım arkadaşlar. Kar olmasına rağmen Güzelyurt'u gezmekten kimse alıkoymuyor. Geliyor arkadaşlar. Siz de gelin gezin arkadaşlar. Şimdi şuradan yukarıya süslü eve doğru çıkış yapacağım. Süslü evin videosunu çekebilirsem çekeceğim. Daha sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet. Şu an Hengameci sokakta, yani bizim deyimimizle kör sokak arkadaşlar. Bakın. Bu evleri içerikli tekrar videosunu çekeceğim inşallah. Ama buradaki evin videosunu ısrarla isteyen bir arkadaşımız vardı. Üstünde de muhteşem sütunlu bir evimiz var arkadaşlar. Yoruldum. Şimdi süslü eve şuradan da çıkış vardı ama karlar var bu basamaklarda. Ben buradan tercih etmeyeceğim. Şuradan geçeceğim arkadaşlar.
Süslü evi sapasağlam duruyor arkadaşlar. İnşallah burayı turizme kazandırırlar. Bir an önce bakın yaş almış, donmuş kemerler açılmak üzere açıyor. Ondan sonra da uçuruyor arkadaşlar. Don şiddetini artırmadan, yani buzlanma işi sakat arkadaşlar. Yaş aldı mı şuradan giriş arkadaşlar, buradan. Buradan bir giriş var. Şuradan bu basamakları bulamadığım için şuradan çıkacağım. Evet, şuradan çıktım. Çıktıkça manzara da güzelleşiyor. Aynı zamanda doyasıya izleyin arkadaşlar. Şimdi süslü eve geldiğim. Evet. Süslü evin damında geziyorum şu an. Bir kısmının damındayım. Buranın kodu farklılaşmış. Bakın. Sütunları dışarıdan çekeyim. Muhteşem arkadaşlar. Şuraya çıkayım. Bana açıktı. Bakın. Kemerler yaş almış ama bir an önce tadilat görmesi gerekiyor. Bu evin en azından üstüne bir beton atılırsa İnşallah kurtulur. Sağ tarafında bir tane, dur şimdi şu sütunları burada buradan çekeyim. Daha sonra bakın kemerlerin arasında tek kemer olup büyük büyük e, boşluk var arkadaşlar. Sık kemer değil bu. Yapım farklı bir yapım. Şuradaki görün taşların ahengini oraya bindirmişler. Ayrıyeten çift kemer gibi. Buradan şimdi bir odaya giriş var. Bu oda bu oda sık kemer. Bakın. Sık kemer dediğim aralarda ekstra kemer var. Az öncekinde yoktu. Şimdi süslemeler var arkadaşlar takalarda. Bakın taşlara ne kadar güzel ahenk vermişler. Yalnız şıkır şıkır su akıyor. Bir noktasından şuradan geliyor herhalde arkadaşlar. Maalesef bir an önce tadilat görmesi gerekiyor. Bak buradaki takanın süslemesi de farklı. Taşları ne kadar özenmişler.
Bir de burada var. Bu da daha bir farklı. Bakın. Hepsinin motifleri farklı farklı süslemeler var arkadaşlar. Bir de bunu çekip diğer odaya geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şu an diğer odaya geçiş yapıyorum. Evet, kapı girişinde de bir süsleme var. Burada görün. Buradaki motif de farklı. Evet. Bununki de daha farklı. Bunu da çekelim. Şimdi buradan bu evin, bak burası da sık kemer. Sadece antresine özenmişler. O diğer kemer şeklinde yapılmış. Burada defineciler yine bir şeyler karıştırmışlar arkadaşlar. Haliyle boş durmuyorlar. Buradan aşağı iniş var arkadaşlar mahzene. Gelin inelim bakalım. Bakın. Aydınlatmayı açayım. Buradan basamakların bir kısmı uçmuş. Daha sonra burayı basamak yapmışlar. Aslında bu basamaklar şuradan eğimi görüyorsunuz. Ta şuraya kadar geliyormuş. Ama bir göçük yaşamış. Şuradan inerken basamaklar görüyorsunuz. Devamlı bu şekilde ta şuraya kadar kafanda değmesin diye yivini açmışlar zaten bakın. Evet. Buradaki e, mahzen bölümüne indik arkadaşlar. Şu an küpleri buraya diziyorlarmış artık. Ee, üzümleri, pekmezleri yaptıkları yerleri küpleri buralara dizip kışlık erzaklarını buralarda bulunduruyorlarmış. Burada da bir tane taka deriz. Yani mutfak dolabı deyim eskinin ya öyleymiş. Şimdi buradan bir tane tandır var burada. Bu ısınmak için kullanılan tandırlar arkadaşlar. Şurada da bir tane taka deriz. Öyle. Göz göz e, yerler var. Bunlar küpleri koymak için arkadaşlar. Bakın buradan aşağıya bir iniş daha var. Bir kat daha var arkadaşlar burada. Bu ev yaklaşık üç dört kata yakın. Yani şimdi aşağı katına inebilirsem şuradan geçiş var mı bilmiyorum. Buradan geçemem de.
Dışarı çıkıp tekrar içeriye girmem gerekiyor. Ama aşağı katına nereden geçiliyor bir bakalım. Evet. Bahçesi burası. Evin bahçesine çıktım. Evin bahçesinin sütunları burada. Mahzen burada arkadaşlar. Dur bakalım şuradan geçeyim mi? Oradan geçemedim ama şuradan geçebilir miyim? Bir daha deneyim bakalım şuradan. Yüksek ama. <clears throat> Oo, kocaman bir salon daha çıktı arkadaşlar. Telefonu sağlam alayım, durutayım. Evet, telefonu sağlam aldım. Değilse beraber atlarsak yüksekti burası, bir buçuk metre falan zarar görebilirdi. Şimdi burada şırap bana, bakın bu evin mahzeni devam ediyor. Aynı ev herhalde. Ya da burada bir kapı kapatmışlar ya da sonradan artık ailede bir bölünme mi oldu? Burada, burada küpecikler var. Küpecik, küp koydukları yerler arkadaşlar. Şurada da üzüm çinledikleri şırapbana deriz biz. Burada üzümü çinleyip buraya akıyormuş. Bağcılık çok meşhurmuş arkadaşlar burada. Şimdi bağlarımıza bakmıyoruz. Burada yine tandır var. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada bir tane oda var arkadaşlar. Gerçekten bitmek tükenmez bir barınma alanları arkadaşlar. Bakın burada da bir tane, burası da ahırmış. Bakın belli zaten. Takalardan hayvanlarını buraya bağlıyorlarmış. Hepsini. Burası takaymış arkadaşlar şeyler. Hayvanları barındıkları yer. Artık koyun. Buraya da tandır yapmışlar. Evet. Burada da mezarlık var arkadaşlar. Ha, bu evin mescidi. Oo. Bakın arkadaşlar, bu evin mescidi. Burada mezarın büyüğü. Herhalde en büyükleri buraya defnetmişler. Sonra buraya bir tane mezar var. İki. Burada bir tandır mıydı artık? Küçük bir mezar var arkadaşlar. Şunlar da çocuk mezarı. bir, iki, üç, dört tane çocuk mezarı var arkadaşlar. Şu an bulunduğum mevki yani kilisenin küçüğü. Burası papazının bulunduğu mevki. Burada değişik bir simge var. Artık e, M'ye benziyor. Bizim alfabetik şeyine. Burada papaz burada ders veriyormuş arkadaşlar.
Ortodoks mezhebi Güzelyurt'ta kurulmuş. O, o yüzden Güzelyurt'ta ben böyle bir şey, yani İslamiyet'te olmaması çok iyi bir şey. Yani mezarlığın evin içinde yani veya ibadethanenin içinde olmaması çok güzel bir şey yani. Kokar durur arkadaşlar. İnsan her gün acı çeker. on sekiz dakikayı geçmişim. Bakın buzlar sarkık. Bunlar kemerleri parçalıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günün sonunda sizlere e, Bezirane'nin videosunu çektim. Süslü evin videosunu da çektim arkadaşlar. E, izlerken kanalıma abone olun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.